Selamünaleyküm dostlar, videoma hoş geldiniz. Ben Sabri, keyifler yerindedir umarım. Yine bir kutu açılım heyecanı var bende. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunun için kameramı ayarladım, masayı düzenledim ve karşınıza geldim. iPhone 17, 19 Eylül 2025 tarihinde bu videoyu kaydediyorum. Bugün satışa çıktı. Ön siparişten almıştım. 256 GB kapasiteli ve adaçayı renginde, yani yeşil renkli olan iPhone'u tercih ettim. Kutunun etrafına şöyle bir baktığımızda uzun kenarlarda iPhone yazılarını görüyoruz. Kısa kenarlardaki elmamız ısırılmış, diğer elmayı da ısırmışlar. Bize bir şey kalmamış. Bizim yapacağımız şey ürünü kutudan çıkartıp ilk izlenimlerimi sizlerle paylaşmak tabii ki. Şuraya da örnek olsun diye bir tık daha büyük ekranlı Galaxy A34'ü koydum. Benim emektar yedek telefonumdur kendisi. Şu anda bütün bilgilerim burada. Bunları buraya aktaracağım. Peki sizler Android'den iPhone'a geçmek istiyorsanız nasıl bilgi aktarılır? Eğer bu konuda bir bilginiz yoksa veya biraz acemilik hissediyor olabilirsiniz. Açıklamalara bırakacağım bağlantı linkinden Android'den iOS'e nasıl geçilir, WhatsApp dahil her şey nasıl taşınır, bunu oradan kısa bir video aracılığıyla öğrenebileceksiniz. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum ama Apple'ın bence son yıllarda bulduğu bence en iyi şey şuradaki çentikler oldu. Bu telefonu birine hediye olarak verdiğinizi veya hediye olarak aldığınızı düşündüğünüzde hemen sağdan soldan bıçak aramak yerine hemen buradaki çentiklerden kutuyu açıyoruz. Bence çok güzel bir şey. Eskiden olsa bir bıçak aramak durumunda kalıyorduk. Yani tek derdiniz bu olsun diyeceksiniz <laughs> muhtemelen ama yine de güzel bulunmuş bir şey. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten buradaki bantlarımızı açıyoruz ve artık telefonumuz ikinci el olmuş durumda. Ben bu rengi gerçekten çok merak ediyorum. Yani almadan önce baya baya bir şüphede kalmıştım. Sonuçta siyah rengi seviyorum, yani koyu gri rengi. Bakın MacBook'umda da bu renk var. Hani takım olsun diye o rengi mi alsam diyordum ama bunu tercih ettim. Farklı olmak istedim. Sizler de renkleriyle ilgili görüşlerinizi yazarsanız çok iyi olur. Hadi açalım. Şu kısacık kutuyu bile zor açtık. Burasında kamera için bir çıkıntı bulunuyor. Kenara koyalım. iPhone'umuzu alalım. İlk izlenim olarak rengi hoşuma gitti diyebilirim ama biraz daha kullanıp Beni ne kadar yansıtıyor, bu renk ne kadar hoşuma gidecek? Deneyim videosuna tabii ki sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi kutu açılımının bu kısmında değineceğim konuyu muhtemelen birçok videoda duymayacaksınız. Hemen söyleyeyim. Şimdi eğer yabancı kutu açılım videolarına bakarsanız, unboxing videolarına, şuradaki kısmı çıkarttıktan sonra bir de buradan bir kağıt çıkarttıklarını göreceksiniz. Türkiye cihazlarında bu şekilde gelmiyor. Yani cihazınız acaba önceden açıldı mı kapatıldı mı böyle mi diye düşünmeyin. iPhone 16 serisinde de böyleydi. Burada da bu şekilde. Örgü kablomuz iki ucu Type-C, bir tane de sim çıkartma iğnesi bulunuyor içerisinde. Yani bu şekilde kısa bir kutumuz var. Kutu içerisindeki başka da bir şey yok. Şarj aleti zaten yoktu. Şunu bir çıkartalım dilerseniz. Adaçayı rengindeki iPhone'umuzu kutusundan çıkardık. Şöyle bir etrafına yakından bakalım dilerseniz. Şu şekilde gösterdiğimde sağ taraftaki ızgara hoparlör, sol taraftaki ızgara mikrofon oluyor. Bazıları bunların ikisini de hoparlör zannedebildiği için söylemek gereği duydum. Orta tarafta da USB Type-C 2.0 portu var. Yani Xiaomi cihazlarda eleştiriyorum, iPhone'larda eleştirmeyeceğimi zannetmeyin. Yıl olmuş 2025, böylesine bir cihazda USB 2.0 kesinlikle rezalet. Cihazın sol tarafına geldiğimizde alt kısımda sim kart kızağı, yukarıya doğru geldiğimizde ses açıp kısma tuşları ayrık yapıda, onun üzerinde de eylem tuşu var. Bunu da özelleştirebilmemiz mümkün. Apple iPhone 5s'ten sonra cihazın üst kısmına hiçbir şey koymuyor. Eskiden tuş vardı, artık mikrofon bile yok bu kısımda. Cihazın sağ tarafına geldiğimizde ise iPhone 16 serisiyle hayatımıza giren iPhone 17'de de gördüğümüz kamera tuşu. Muhtemelen iPhone 18'de olmayacak o ama belli de olmaz, Apple belki de devam eder. Onun da üstünde büyük yapıda güç tuşu var. iPhone'lardaki bu arka tasarımı beğendiğimi ne kadar söylesem sanırım az olur. Zira bu elma logosu eskiden yukarı taraftaydı. iPhone 11 ile yanlış hatırlamıyorsam bu logo tam olarak ortalandı ve bendeki simetri hassasiyeti de giderilmiş oldu. Aynı zamanda eskiden Avrupa cihazlarında alt kısımda CE sertifikası, iPhone yazısı falan olurdu. Bence bu sade görünüm tutulmaya devam ediliyor ve gayet şık duruyor. Keşke diğer firmalar da bu şekilde sade bir tasarımla karşımıza gelseler. İki tane sensörümüzün bulunduğu kamera adası bence gayet şık duruyor. Benim simetri hassasiyetimi de düşünmüş sanırım Apple. Bu sene ikisi de 48 megapiksel geniş açı ve ultra geniş açı kameralarında makro fotoğraf ve videolar da çekebilmemiz mümkün. Bu benim önem verdiğim konulardan bir tanesi. Sensörler muhtemelen Pro serisindeki gibi çok büyük ve iri değildir. Muhtemelen aynı sensörler değildir ama yine de Apple'dan bildiğim kadarıyla daha önceki tecrübelerime göre söylemeliyim ki fotoğraf ve video konusunda genelde iyi cihazlar ortaya koyuyor. Şu şekilde de elimden geldiğince kamera çıkıntısını göstermeye çalışayım.
Evet, bir çıkıntı var ama alışılagelmiş bir çıkıntı bu. Çok abartı değil bence. Yani günümüzde kabul edilebilir seviyede. Eskiden iPhone modellerinin düz versiyonlarında ekran boyutu 6.1 inçti. Burada ise 6.3 inçe yükseltilmiş ve ProMotion yani 1 ila 120 Hz arasında değişken tazeleme oranı getirilmiş. Bu çok güzel. Bununla beraber hep açık ekran özelliği de karşımızda duruyor. Ben bunu çok beğendim. Ekran kasa gövde oranına da baktığımızda şöyle açıp göstermem gerekirse bayağı iyi durumda diyebilirim. Ben bu kasa gövde oranını kesinlikle kabul ediyorum. Bu gayet ideal olmuş. Tamam, dünyanın en incesi değil. Yani bayağı şık duruyor. Ben bu şekilde düşünüyorum. Ayrıca birçok cihazı kalın çerçeveli diye eleştirenler bence iPhone 17'ye hiçbir şey dememeliler. Videoyu sizlere hızlı bir şekilde ulaştırmak için çok fazla benchmark testi yapmasam da bir tanesini yaptım. Yani en güvendiğimi, o da Geekbench 6. Tek çekirdek skoru Snapdragon 8 Elite işlemciden daha yüksek gördüm ama çok çekirdek skorunda ise 8 Elite işlemcisiyle kafa kafaya diyebilirim. Apple'ın A19 işlemcisi var bu cihazda. 8 GB RAM olduğunu belirtmeliyim. Bu haliyle bile bence gayet ideal ve yıllarca bizi idare edebilecek bir performans sunacaktır. A19 Pro muhtemelen daha da iyi olacaktır ama Qualcomm'un da yeni işlemcisi muhtemelen A19 Pro'nun da önüne geçecektir. Yani saf işlemci performansı için bir cihaz alınacaksa Apple ürünleri son yıllarda hep geriden geliyor. Yapacak bir şey yok. Para verdim, satın aldım diye övecek değilim. Ama şunu da biliyoruz ki Apple işlemcileri yazılım ile optimize çalıştığından dolayı daha stabil bir arayüz, daha stabil bir işletim sistemi bizlere sunuyor. Genel olarak umarım bu versiyonda da bu şekilde olur. Bir tane de tabii ki GPU skoruna baktım. GPU skoru beni şaşırttı. Bayağı yüksek. Yani bu cihazda oyun oynamak istiyorsanız bir oyun cihazı değil. İçerisinde soğutucu bir plaka yok belki ama illaki oyun oynayacaksınız. Oyun oynamak istediğinizde de sizlere istediğiniz GPU performansını da sağlayacak bir grafik birimine de sahip. Ürünü de merak ediyorum. Acaba nasıl performans veriyor? Dilerseniz bir de bunu dinleyelim. Ama bunu yapmadan önce yaka mikrofonumun gürültü engelleme özelliğini kapatacağım. Videoyu evimde kaydettiğim için diğer odalardan farklı sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Bundan dolayı gürültü engelleyici açıktı. Bu arada telefonla aramda yaklaşık bir 50-60 santimetrelik mesafe var. Neden mikrofonu şuralara bir yere koyup dinletmiyorum sizlere? Çünkü gerek yok. Hani bu kadar uzaktan sesi duymak ve sizlere anlatmak ve o şekilde göstermek bence daha doğru. O zaman müziğimizi açalım.
Shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Evet, bu kadar müzik dinlemek de bence kafi. Şimdi genel anlamıyla birkaç tane değerlendirmede bulunmam gerekirse bu kadar kurulum yaptık, cihazı gösterdik. Bir de para verdik tabii ki buna. Şunu söylemeliyim ki şu ekran boyutu bence gayet ideal olmuş. 6.3 inç. Yani 6.1'e göre ufak bir büyüme gibi görünse de hayır öyle değil. Cihazı elinize aldığınızda ya bu ekran boyutu bayağı ideal diyebiliyorsunuz. Tabii ki çok daha büyük ekranları seviyorsanız bu durum tartışılabilir ya da tartışılmaz. Sonuçta zevkler, renkler tartışılmaz derler ama bu ekran boyutu birçok kişiye göre böyle nokta atışı çok güzel olmuş diyebilirim. Hem cebinize sığacak, elinizde tutarken kavraması kolay bir ekran boyutu. Hem de dediğim gibi çok da küçük değil yani. Tamamen kompakt bir cihaz yapılmış. Hafif güzel bir telefon. Yani bu telefonu kullanırken Air serisi yani iPhone Air aranır mı bilmiyorum ama hafiflik olarak, ağırlık olarak gayet ideal. Kalınlık olarak işte bir iPhone Air'dan farkı var diyebilirim. Ekran boyutu da yine farklı. Renk olarak da ben bu adaçayı rengini beğendim diyebilirim. Güzel bir renk. Umarım ısınırım kendisine ve bu şekilde de kullanırım. Çünkü bu senenin lansman rengi yanılmıyorsam bu. Sis mavisi rengini de çok fazla açanlar oldu ama adaçayı rengi daha önceki versiyonlara pek benzemiyor diye ben lansman rengi olarak bunu kabul ettim şahsen. Tabii ki klasik olarak siyah ve beyaz rengi de bulunuyor. Hangisini satın almak isterseniz onu tercih edebilirsiniz. Bunların haricinde bir de lavanta var sanırım söylemediğim. O biraz daha sanırım bayanlara özel diyebiliriz. Videoyu burada sonlandıralım. Bu cihaz ile ilgili nasıl veri aktarırım vesaire bununla ilgili video bağlantısını da kısa sürede aşağıya koyacağım. Yani güncel bir video bağlantısı koyacağım, merak etmeyin. Diyelim ve videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumları, beğenilerinizi ve aboneliğinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.